Sarımsağı konuşacak olursak o çok yapılan bir yanlış, tüm yutmak. E, tüm yutuyorum, kokmuyorum. Sarımsakta kokmazsak şifasını almıyor. Çünkü mirozinaz diye bir enzim var.
Hmm.
Adını boş verin. Bu enzim ezerek, döverek iş görüyor.
Hafif bastıracaksın.
Yani e, eski usul, e, Anadolu mutfağındaki usul, ezeceğiz. Sarımsaklı yoğurt, cacık vesaire ve onun şifasından faydalanacaksak birkaç gün izole olmayı göze alacağız.
Evet. Hatta ben bir şeften öğrenmiştim. Bana demişti ki sarımsağı yemeklerine keserek koyma, ezerek koy. O zaman onun rahiyası yemeğe çok daha güzel bir tat veriyor diye.
Çok doğru. Evet. Doğru.
Ben mesela o bilgi o bilgiden sonra hep böyle yemeklerime sarımsak kattığım zaman tak böyle bıçakla ezerek katıyorum.
O rahiya şifada.
Hakikaten bu tadında değişiklik oluyor.
O rahiya, rahiya ne demek?
Bilmiyorum.
Rahiyanın e, anlamı uçucu yağ demek, uçucu molekül demek.
Evet, evet.
İşte zaten sarımsaktaki şifalı moleküller de uçucu moleküller. Dolayısıyla şifası için de ezmek gerekiyor.
Şifa olsun inşallah her e, yiyene.